Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Maun suresini öğreneceğiz. Maun suresi beni en çok etkileyen surelerden birisidir. Namazlarda okurken anlamını düşünmeden edemediğim bir sure. İyi ki anlamını öğrenmişim. Şükürler olsun Rabbime dediğim suredir Maun suresi. Evet, bu sure Mekke'de ikinci yılda inmiştir. O zaman diliminde her zaman olduğu gibi insanların bir kısmı zengin, bir kısmı fakirdi. Zengin olmak, statü sahibi olmak, edindiğin mal, oturduğun ev, giydiğin elbise, çevrenin genişliği, ne kadar çok insan tanıdığın, ne kadar çok akrabanın olduğu gibi şeyler insanın değerini belirliyordu. Kısacası tıpkı günümüzde olduğu gibi. Her şey menfaat üzerine kuruluydu. İşte her şeyin menfaat üzerine kurulu olduğu bu yerde fakire yetime yardım edenler var mıydı? Vardı. Ama sayıları çok azdı. Neden biliyor musunuz? Çünkü fakirler aşağı tabakadan gereksiz insanlardı. At gitsin diyorlardı. Gereği yok diyorlardı. İşte Maun suresi insanların değerinin maddi unsurlara göre biçildiği cahiliye döneminin cahilliğine adeta bir tokat gibi inmişti. Bize de tokat gibi inen bir sure. Maun suresi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eraite. Buradaki e soru manasını verdi. Hemen ne yapıyoruz? Üstünü yuvarlak için alıp mımi ekini veriyoruz. Soru manasını veren buradaki elif. Raite. Burada rae kelimesi var. Rae görmek demektir. Türkçemize rüyadan geliyor. Rüya görülür, öyle değil mi? Ne kadar kolay Arapça. T sen demek. Sonunda T'yi gördüğümüzde hemen sen manasını vereceğiz. Birçok yerde karşılaşacağız zaten. Onun için istesek de istemesek de bu kelimeleri ezberlemiş olacağız. Yeter ki derslerimize devam edelim. Eraite, sen gördün mü? Ne demiştik? Arapçada sondan başlanılır. Sen gördün mü? Ellezi, o kimseyi. Şimdi burada ellezi kelimesi geldi. Yene gelmiş olsaydı ne olurdu? Çoğul yapmış olurdu. O kimseler olurdu. Ama burada tekil olarak geldi. O kimseyi. Yani herhangi bir kimse bu. Yükezzi bu. Buradaki ye zamanı belirtti. Her zaman olabilir. Şimdiki zamanda var, geçmiş zamanda, gelecek zamanda. Yani bu eylemi yapan, bu, bu işi yapan her zaman olabilir. Kezzi bu. Kezip kelimesi var. Yalan demek. Türkçemizdeki kezban kelimesi. Kezban. Eğer çevrenizde Kezban isminde birisi varsa yalan diye kodlayabilirsiniz aklınıza. Böyle daha çok akılda kalıyor. Benim ilk öğrendiğim kelime buydu. Kur'an'ın diğer bir sayfasında karşılaştığımda ya dedim ben bu kelimeyi biliyorum. Yalan demek. Ve altındaki manaya baktığımda yalan diye yazıyordu ve çok mutlu olmuştum.
Anlamını bilmek ne kadar güzel. Arapçasında karşılaştığımda Türkçesini çıkartabiliyorum. Sizler de yapabilirsiniz. Yavaş yavaş, adım adım ilerleyeceğiz birlikte. Ben bu mutluluğu tek başına yaşamak istemiyorum. Herkesle birlikte yaşamak istiyorum. Onun için anlatıyorum. Yükezzibu yalanlıyor, bittiğini. Buradaki B aynı Bismillahirrahmanirrahim'de olduğu gibi E A ile manasını veriyor. Nerede görürsek görelim E A ile manasını. Din. Şimdi din kelimesi var. Dini yalanlayan o kimseyi gördün mü? Burada şimdi din kelimesini görüyoruz. Din kelimesinin aslında hesap ve ceza olduğunu da anlıyoruz. Din nedir? Karşılık demektir. Ahiret demektir. Şimdi burada ne diyor? Sen ahireti yalanlayan, hesap vermeyi yalanlayan kimseyi gördün mü? Dikkat edelim lütfen burada. Yalanlıyor ifadesini kullanıyor Rabbimiz. Yalanlıyor. İnanmayanı gördün mü demiyor. Neden? Çünkü buradaki kimse nasıl biliyor musunuz? Dine inanıyor, ben Müslümanım diyor ama gerekenleri yapmıyor. Allah'ın gereklerini, Allah'ın emirlerini yok sayıyor. Dinin bir kısım gereklerini yerine getiriyor ama diğerlerini maalesef umursamıyor. Biz de kendimizi sorgulayalım. Dinin hangi emirlerini yerine getirip diğerlerini umursamıyoruz? Bir sorgulayalım. Benim şu an aklıma gelen bir emir var. Mesela faizden uzak durun diyor Rabbimiz. Bakara suresi iki yüz yetmiş beşinci ayet. Faizden uzak duruyor muyuz? Rabbimiz anneye babaya öf deme diyor. Öf diyor muyuz? Rabbimiz adaletli ol diyor. Adaletli oluyor muyuz? Biz de Müslümanız, öyle değil mi? Hepimiz Müslümanız. Eğer biz Rabbimizin emirlerini yerine getirmiyorsak ne oluruz? Din gününü yani ahireti yalanlayan o kimseden oluruz. Onun için sürekli kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Öte yandan Rabbimiz şimdi bu dini yalanlayanların özelliklerinden bahsedecek. Burada F kelimesi geldi. Önceki ayetlerde de söylemiştik. F artık hemen manasını veriyor. Hemen zelike, işte o. Zelike. Çok karşılaşacağız bununla. Çok karşımıza çıkacak. İşte o. Bir de bunu okurken, zelike'yi okurken ses tonumuzu da aynı Türkçedeki gibi vermemiz gerekiyor. İşte o. Zelike. Tonu, ses tonumuzu ona göre ayarlarsak daha çok akılda kalıyor. Ellezi. O kimse ki. Aynısı. Aynısı. O kimse ki. Yani dini yalanlayan, cezayı yalanlayan kimsenin özelliği. Bu dini yalanlayan kimse ne yaparmış? Yede'u. Ye zaman, du itmek. Sert itmek. Yetim. Yetim kelimesi yine aynı. Yetimi sertçe iter. Cezayı yalanlayan kimse yetimi sertçe iter.
Şimdi ben Müslümanım diyen, ahirete inanan kimsenin yetimi itip kalkmaya hak var mıdır? Bunu sorgulamak gerekiyor, öyle değil mi? Arapçada yetim demek sahipsiz kalmak, kimsesiz kalmak demektir. Şimdi biz yetimin manasını nasıl biliyoruz? Anne ve babası olmayan biliyoruz. Ama yetimin bir sürü manası var. Sahipsiz kalan, kimsesiz kalan. En büyük yetim de kim biliyor musunuz? Edebi ve ilmi olmayan. Neden? Çünkü o kişiyi kimse sevmez. Toplumda dışlarlar. Onun için ne yapacağız? Bu edebi ve ilmi olmayanlara ilk önce onlarla ilgilenmemiz gerekiyor. Onların sadece midesini doldurmakla kalmayacağız, yanlış anlamayın. Onların yalnız kalplerini, onların beyinlerini de dolduracağız. Onlarla ilgileneceğiz. Onların yalnızlıklarını gidereceğiz ki bu cezayı yalanlayan insanlardan olmayacağız. Dini yalanlayan insanlardan olmayacağız. Arapçada yetim, kimsesiz, sahipsiz kalan demek de öyle değil mi? Şehrimize ya da mahallemize yeni birisi geldiğinde hiç hoş geldin diyor muyuz? Bir kap yemek götürüyor muyuz? Ona sahip çıkıyor muyuz? Bunları düşünelim. İlim yetimleri, ilimleri sınırlı olanlar, ilmi az olanlar ve bunu öğrenmek için çabalayanlar. İlim yetimleri. Şöyle bir düşünüyorum da bu Kur'an'ı öğrenme yolculuğumda ben ne zaman merak edip bir şeyleri sorduysam hep bana kızdılar. Halbuki ben yetimdim, ilim yetimiydim. Bilgim çok az ve çok sınırlıydı. Soru sorarak öğrenecektim. Başka nasıl öğrenecektim ki? Rabbimiz halbuki Kur'an'da Firavun'un sorusuna bile cevap veriyor. Kızmıyor. Bakalım mı? Taha suresi kırk sekizinci ayet. Bize kesin olarak vahyolundu ki azap şüphesiz inkar edip ona sırt çevirenleredir. Firavun soruyor. Ey Musa, sizin Rabbiniz kimdir dedi. Musa, bizim Rabbimiz her şeye şeklini veren, sonra da yolunu gösterendir dedi. Firavun yine soruyor bakın. Öyleyse geçmiş asırlardaki insanların durumu nedir dedi. Musa dedi ki, onların bilgisi Rabbimin katında bir kitapta yazılıdır. Rabbim yanlış yapmaz ve unutmaz. Dikkat ettiyseniz Rabbimiz Firavun denilen kötü insana bile kızmıyor. Ona kızmıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem soru sorana kızıyor mu? Kızmıyor. Demek ki birileri bir şey soruyorsa, bir şey öğrenmek istiyorsa bizler de kesinlikle kızmadan cevap vereceğiz. İşte o zaman bizler de yetimi itmemiş oluruz. Yetimi küçümsememiş oluruz. Bu kızanları gördüğümde o kadar çok canım yanıyor ki. Ya diyorum, siz dini yalanlamış olmuyor musunuz? Yetimi itmiş olmuyor musunuz? Çevremizdeki yetimlere dikkat edelim. Lütfen dikkat edelim. Unutmayalım. Rabbimiz bizi yetimleri yetimlik ile sınar. Bazılarını yetimlik ile sınar. Bazılarını da yetime nasıl davrandıklarıyla sınar. Dikkat edelim.
Şimdi ayetlerde gördüğümüz gibi dini yalanlayan, ahireti yalanlayan insanın birinci özelliği neymiş? Yetimi sertçe itmesiymiş. Neden sertçe iter biliyor musun? Çünkü yetimin kimsesi yoktur. Çünkü sahipsizdir. Onun için sertçe iter. Başkalarına bunu yapabilir mi? Yapmaz. Yetimi görünce efelenir, diklenir. Ama başkalarına bunu yapamaz. Halbuki o yetimin de bir sahibi var mıdır? Vardır. Onun sahibi de Allah'tır. Senin de sahibin Allah'tır. Değil mi? Ve daha buradaki V manasına biz daha diyoruz anlam güzelleşsin diye. La olumsuzluk. Mame ekini verir. Olumsuzdur. Yehuttu. Buradaki ye zamandır. Her zaman olabilir. Hud var. Ben bunu şöyle kodladım, aklımda böyle kalıyor. Hud peygamber. Oradan aklıma geliyor. Hud peygamber halkı iyiliğe teşvik ediyordu. Kodlamam bu şekilde. Ne zaman Hud kelimesini görsem teşvik etme kelimesi aklıma geliyor. Böyle kodlamalar yaparsak daha çok aklımızda kalır. Teşvik etmez. Ale üzerinde, ale üzerinde dam yemek, yemeğe. Bunu biz Kureyş suresinde de görmüştük bu kelimeyi. Bakın yine karşılaştık. Çok kolay oluyor. Anlamını bir tane kelimenin bilsek diğer yerlerde karşılaştığımızda hemen söyleyebiliyoruz. Yedirmeye, miskin, yoksul, miskin kelimesi var. Yoksulu yedirmeye teşvik etmez. Cezayı yalanlayan insanın ikinci özelliği de bu. Burada miskin kelimesi geçti. Miskin ne demek biliyor musunuz? Bir öğün bile yemeği olmayan demek. Bir öğün bile yemeği olmadığı için bu kişi nasıl oluyor? Miskinleşiyor. Yani hareket bile edemiyor. Hareket edemiyor. Yemek yemezsen hareket edebilir misin? Edemezsin. Hiçbir şey yapamazsın. Aç olan insan hareketsiz durur, öyle değil mi? O kadar aç ki bu kişi bir öğün bile yemeği yok. İşte bu kadar zor durumda olan bir insana bile bu dini yalanlayan kimse ne yapar? Yardım etmez. Yardım etmediği gibi yardım edenleri de engeller. Ona müsaade bile etmez. Kendisi bencil ve cimri olduğu için ne yapar? Diğerlerini de etkiler. Bunu yaptırmaz. O yardımı yaptırmaz. Ve bunu çeşitli bahanelerle süsler bu düşüncesini. Ne der? Boşuna paran gidecek der ya. Onlar senden daha zengin der. Boş ver der. Allah isteseydi verirdi der. Böyle bahanelerle karşı tarafı eklemeye çalışır. Karşı tarafında iyilik yapmasına engel olur bu kişi.
Lütfen bu kişiler çevremizde var. Bunların etkisi altında kalmayalım. Bu ayetleri aklımıza getirelim de dini yalanlayanlardan olmayalım. Bu kötü kişiler her zaman olacaktır. Ama biz etkilenmeyeceğiz. Çevremize şöyle bir dikkatlice bakalım. İki grup insan vardır çevremizde. Birincisi Allah'ın verdiklerinin emanet olduğunu bilir ve bunları Allah yolunda kullanır. İnsanlara faydalı şeylerde kullanır. Diğeri ise ne yapar? Allah'ın verdikleri bana emanet değildir der. Ben malımı, mülkümü, statümü, her şeyi istediğim gibi kullanırım der. İstediğim yere harcarım, istediğimi yaparım der. Bu kimse Allah'ın verdiklerini emanet olarak görmediği için fakir ve yetime yardım etmez. Bağışta bulunmaz. Onların işini kolaylaştırmaz. Hiçbir şey yapmaz bu kişi. Biz hangi gruptanız? Müslüman olarak hangi gruptanız? İşte yetimi itip kalkarak, miskini doyurmayarak, yani fakiri doyurmayarak dini yalanlayan kimselerin sonunu şimdi göreceğiz. Dikkatlice bakalım lütfen. Müddessir suresi kırkıncı ayet. Onlar cennetlerdedir. Soruşur dururlar günahkarlardan. Sizi yakıcı ateşe sokan nedir dediler. Derler, biz namaz kılanlardan değildik ve fakirlere yemek yedirmezdik. Batıla dalanlarla beraber giderdik ve ceza gününe yalan derdik. Ta gelinceye kadar bize o ölüm. Dünyada hep birlikteyiz, öyle değil mi? İyi ile kötü hep beraberiz. Bazen evimizin içindeki insanlar, bazen komşularımız, bazen çalışma arkadaşlarımız. Öyle değil mi? Hep içlerinde iyileri de var, kötüleri de var. Cennete giden insanlar merak ediyor. Hayat boyu etrafında olan bu insanların neden yanlarında olmadığını merak ediyor. Neden cennette değiller? Ve soruyorlar o cehennemdeki insanlara. Sizi yakıcı ateşe sokan nedir diye soruyorlar. Onlar ne diyor? Biz namaz kılanlardan değildik diye cevap veriyorlar. Hani etrafımızdaki insanlara deriz ya, namaz kılıyor musun diye sorduğumuzda ne der? Benim kalbim temiz der. Kurum kurum oturur ya. Keşke bu ayeti bir anlasalar. Keşke bir dikkat etseler. Öyle değil mi? Evet, bu insanların yeri neresiymiş? Tabii ki yakıcı ateş. Bir özelliği daha var. Fakirlere yemek yedirmezmiş. Fakirleri umursamıyor bunlar. Bize ne diyor? Değil mi? Diğer özelliği batıla dalanlarla beraber giderdik diyor. Yani bunlar zevk, eğlence, dünya, mal, mülk peşinde dolanıp duruyor. Allah'ın emirlerini geri atıyor. Bunlar din gününü, ceza gününü yalanlıyor. Öyle değil mi? Ne kadar zamana kadar yalanlıyor? Ölüm gelinceye kadar. Ölene kadar yalanlama eyleminde bulunan insanlar bunlar. Şimdi kendimize soralım.
Biz ceza gününü yalanlıyor muyuz? Eğer bizler de namaz kılanlardan değilsek, fakirlere yardım etmiyorsak, batıla dalanlarla beraber oluyorsak, yetim etip kalkıyorsak, o zaman biz ne oluruz? Biz de din gününü yani ahireti yalanlayanlardan olmaz mıyız? Biraz düşünelim. Burada F geldi. Artık hemen demektir. Üstte de yazmıştık. Aynı şekilde veylün, vay haline, yazıklar olsun demek. Rabbimiz burada yazıklar olsun diyor. Kime yazıklar olsun diyor acaba? Bakalım. Li için sebebiyle musallin. Burada salli kelimesi geldi. Salli kelimesi namaz demektir. Diğer manası da desteklemek, yardım etmektir. İki manada da Kur'an-ı Kerim'de gelebiliyor. Şimdi buradaki yerine yine çoğul yaptı. Namaz kılanların vay haline. Şaşırdınız değil mi? Rabbimiz namaz kılanlara yazıklar olsun diyor. Ama nasıl namaz kılanlara? Bakalım mı? Biz de bu namaz kılanlardan mıyız? Bakalım. Ellezine, o kimseler ki. Bak yine çoğul yaptı yine. Ellezi olsaydı o kimse olurdu. Hüm, onlar, yani o kimseler, bu namaz kılan kimseler, buraya gitti o kimseler kelimesi. Özelliği neymiş bu namaz kılanların? An dendan salatihim. Sala namaz demiştik. Bakın aynısı. Salli, sala aynı yere gelir. Namaz, him onlar, sahun, ciddiye almazlar. Umursamazlar. Namazlarını umursamıyor bu kimseler. Namazlarını ciddiye almıyor. O kadar ciddiye almıyor ki. Başka ne yapıyor bunlar? Ellezine, o kimseler, yani bu namaz kılan kimseler yine. Hüm onlar yuraun. Buradaki yuraun kelimesi geldi. Gösteriş yaparlar. Namazlarıyla gösteriş yapan insanlar bunlar. Yani namazlarını Allah için değil de insanlara gösteriş yapmak için kılan insanlar. Namazın ciddiyetinin öneminin farkına varmayan insanlar. Eline namazlığı alıp da ben namaz kılmaya gidiyorum deyip hava atarak gidenler. Halbuki hadi beraber namaz kılalım dese demez. Hava atarak namaz kılmaya gider. Bu çevre niçin namazını kılar? Çevresi dindar desin diye namazı kılar. Allah istedi diye kılmaz bu kimse. Bu namazlarında gösteriş yapan, namazlarını ciddiye almayan insanları aslında bir özelliği var. Oradan tanıyabiliriz. Rabbimizin yazıklar olsun dediği o kimseleri Nisa suresi yüz kırk ikinci ayette de tanıyabiliriz.
Elbette münafıklar Allah'a oyun oynamaya çalışırlar. İnsanları kandırdığı gibi Allah'ı da kandırmaya çalışan bunlar. Herkesi kandırabileceklerini düşünüyorlar. Ama Allah'ı kandırabilirler mi? Kandıramazlar. Allah ne yapar? Allah da oyunlarını başlarına çevirir. Şimdi özelliğini söylüyor. Bu insanlar ne yaparmış? Namaza kalktıkları zaman da üşüne üşene kalkarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar. Yoksa Allah'ı çok az hatırlarlar. Allah'ı çok az hatırlıyor ki bunlar. Özelliği neymiş? Üşene üşene namaza kalkmaları. İnsanlara gösteriş olsun diye namaz kılan insan iyilik yapar mı? Harcama yapar mı Allah yolunda? Bakalım Tevbe suresi elli dördüncü ayet. Kendilerinden nafakalarının kabul edilmemesine engel olan sebep gerçekte Allah'ı ve Resulünü inkar etmeleri, namaza ancak üşüne üşüne gitmeleri. Gördünüz mü? Namaza üşüne üşüne gidiyor ve verdiklerini de ancak istemeye istemeye vermeleridir. Neden istemeye istemeye biliyor musunuz? Karşılığının geleceğini bilmiyor ki. Gerçekten inanmıyor ki. Gerçekten Rabbimizin karşılığını vereceğine inansa isteyerek canı gönülden iyilik yapardı. Bu kişi istemiyor ki. Bizler de bunlardan mıyız? İşte bu kişiler namazlarını üşüne üşüne kılan, namazlarını ciddiye almayan kimseler, namazlarıyla gösteriş yapan kimseler. Öyle değil mi? Gösteriş yapıyorlar. Halbuki Rabbimizin istediği namaz bu muydu? Değildi. Rabbimiz bizden Ankebut suresi kırk beşinci ayetteki namazı istiyor. Lütfen namaz kılanlar bu ayeti bilin. Bu ayeti çevrenize söyleyin, duyurun, insanlar bilsinler. Namaz sadece eğilip kalkmaktan ibaret olmadığını bilsinler. Ankebut suresi kırk beşinci ayet. Sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı bilir. Rabbimiz ne dedi? Önce kitabı oku dedi. Biz sadece namaz kılarsak, kitabımızı okumazsak, neler yapmamız gerektiğini, hayatımızı nasıl yaşamamız gerektiğini bilmezsek bu namazımız gerçek namaz olur mu? Olmaz. Kötülükten alıkoyan namaz olur mu? Olmaz. Onun için ne yapacağız? Öncelikle Kur'an'ımızı okuyacağız. Bilgileneceğiz, sonra namaz geliyor. Ama bizler ne yaptık? Kur'an'ımızı raflarda bıraktık. Kur'an'ımızı açıp okumadık ki. Okuduysak da anlamını okumadık. Ne oldu? Bu namaz, kıldığımız namazlar bizi kötülükten alıkoydu mu? Koymadı. Lütfen artık Kur'an'ımızı okuyalım. Artık anlayarak okuyalım. Ki namazlarımız gerçekten de Rabbimizin yazıklar olsun dediği kimselerin namazlarından olmasın.
Burada sahun kelimesinde sehiv secdesi aklımıza gelebilir. Zaten kelimeler birbirine benziyor. Sehiv secdesi ne demekti? Namazı yanlış kıldığımızda iki defa secdeye gidiyorduk ya. Biz de hani burada sehiv secdesini aklımıza getirebiliriz. Yani yanılmak, hataya düşmek olarak görebiliriz. Ve daha yemneune, meneu kelimesi var. Men etmek. Men etmeyi görebiliyor muyuz? Harekelere dikkat etmeyelim. Men. Men ederler. Yani engellerler. Maun. Maun en ufak yardım demek. En ufak yardım. Maun kelimesi. En ufak yardımı engellerler. Şimdi Rabbimizin yazıklar olsun, veil olsun dedikleri kimler? Namazını ciddiye almayanlar, namazıyla gösteriş yapanlar ve en ufak yardımı bile engelleyenler. Yapmayanlar demiyor, engelleyenler. Bu kimse ne yapıyor? Yardımı engelliyor. İnsanların yardım etmesini engelliyor. Burada en ufak yardımı dedi Rabbimiz. Örnek veriyorum. Bu kişi komşusu tuz istese tuz bile vermez. Hiçbir yardım yapmaz. Kimseye yardımcı olmaz bu kimse. Ve buna rağmen dini yaşadığını zanneder. Namaz kılmakla, ama sadece namaz kılmakla kendini kurtaracağını zanneder. İşte Rabbimiz bu insanlara, böyle namaz kılanlara yazıklar olsun diyor. Öyle değil mi? Bu surede dini yalanlayanları, hiçbir kurala uymayan, Allah için en ufacık yardımı dahi yapmayıp sadece namaz kılan, onu da kıldığını zanneden başka insanları anlatmış Rabbimiz. Özde değil, sözde dindarları anlatmış. Eğer bizler de komşumuz açken tok yatıyorsak, açlık sınırında o kadar insan varken tokluk sancıları yaşıyorsak, tabağımızdakini sünnetlemenin derdine düşüp de tabağımızdakini paylaşmanın derdine düşmüyorsak, çevremizdeki yoksulların sıkıntıları karşısında ufacık bir yardımı bile yapmayıp bana dokunmayan bin yıl yaşasın diyorsak bize de yazıklar olsun. Her namaz kılışımızda bu sureyi okuyoruz değil mi? Eğer çevremizdekilere yardım etmiyorsak, eğer bir şeyler yapmıyorsak bu sureyi ne yüzle okuyoruz? Yüzümüz var mı Allah'ın karşısında bu sureyi okumaya, secdeye varmaya? Bunun üzerinde düşünmemiz gerekiyor. Bizler de dini, yani ahireti yalanlayan insanlardan olmamak için ne yapacağız? Yetimi seveceğiz. Yoksulları doyurmaya teşvik edeceğiz ve kendimiz de yapacağız. Namazımızı kılacağız. Namazımızı ciddiye alıp gösteriş yapmayacağız ve insanlara yardımcı olacağız. Sevgilerimle.